Merhaba arkadaşlar, ben Gizala. Bugün sizlerle birlikte Nintendo'nun en yeni oyun konsolu Nintendo Switch'in oyun kollarının, Joy-Con'larının kutu açılımını sizlerle birlikte yapacağım. Gördüğünüz gibi elimde iki adet iki kutu Joy-Con var. Bunlar ikili paket. Tekli paketleri de var. Ama şu anda bende ikili paket olduğu için sizlerle birlikte kutu açılımını yapacağım. Evet, kutumuzu açıyorum. Kırmızı ve mavi olmak üzere iki adet Joy-Con var. Mavi kullanma kılavuzu, kırmızı. Bunlar da R L tuşları, strap diye geçiyor. İlginç, ikisi de siyah renk. Yani kırmızı için kırmızı çıkar diye düşünmüştüm ama yani kutu üzerindeki resme de bakarsak siyah bileklikli strap gözüküyor. Evet arkadaşlar, daha önce Nintendo Switch kutu açılımında, açılış videosunda Joy-Con'lara bakmıştım. Şimdi tekrar inceleme fırsatı buldum. Evet, gördüğünüz gibi R L tuşu için burada lock yazıyor. Yani buradan taktıktan sonra kilitleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi eksi işaretleri getirip şöyle bileklik aşağı gelecek şekilde takıyorum ve çıt sesi duyduğunuzda yerine oturmuş oluyor. Buradan da kapatabilirsiniz. Evet, aşağı doğru yaptığınız zaman açılır. Yukarı doğru çektiğiniz zaman şöyle bir ses duyuluyor. Kilitleniyor arkadaşlar. Mavi rengi de inceleyelim. O da aynı tabi. Sadece rengi değişik. Bilekliği de kızağına takalım. Az önce söylediğimiz gibi artıya, yani bileklik kısmı alta gelecek şekilde takıyoruz ve çıt sesini duyduğumuzda yerine oturmuş oluyor. Ayrıca kutuda başka bir şey var mıydı? Yok. Kullanma kılavuzu var ve bu kadar arkadaşlar. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi Joy-Con strap'ler var. Onu da bir tane açalım. Daha önce gri rengini açmıştım ama mavi rengini açmamıştım. Onu da bir sizlerle birlikte Açayım. Bunda kullanım kitapçığı yok. Sadece mavi renkli bileklik ve RL tuşunun kızağı bulunmakta. Işıklar için paneller var. Tabi ışıklar Joy-Con üzerinde olduğu için buradan yanmakta. Evet arkadaşlar. Bir kutu açılışı videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim.